Bu sene, yani 2025 yılında Altındağ Belediyesi'nin bu temel attığı 5. kreşin temelini atıyoruz. Gerçekten hem bu bölgenin mimarisine hem de Ankara'mıza hizmet edecek bir müessesenin temelini atmış oluyoruz. Sadece Altındağ sınırlarında değil, Ankara'daki bütün kreşlere de örnek olacak bir eğitim yuvası olacağını şimdiden sizlerle paylaşmak isterim.
Ben VeyselTİRYAKİ Başkanımıza sadece Altındağlıların değil, Ankara'ların ve aynı zamanda Türkiye'nin tamamının bir teşekkür etmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Ankara'nın tabiri caizse kimliğini, Türkiye'nin kimliğini burada hamam önünde, hamam arkasında ve Altındağ'ın tamamında aslında başlattığı projelerle başkanımız gerçekten bütün dünyaya aslında anlatıyor.
Tekrar hayırlı olsun diyorum. Allah daha iyi hizmetlere vesile kılsın diyorum. Altındağ bir cazibe merkezi oldu. Daha da devam etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Yine eser siyasetinin bir yansıması olan, ayrıca aile yılı ilan ettik bu seneyi. Aile yılıyla da bütünleşen hem kadınlarımızı güçlendirmeyi, hem ailelerimizi güçlendirmeyi, hem çocuklarımızın imkanlar dahilinde daha iyi yetişmesini sağlayacak olan bu kreşin Altındağ'ımıza, Ankara'mıza hayırlı olmasını temenni ediyoruz.